Sen öldürebilir misin? Ateş et! Ateş et! Sıksana! Seni çok sevdim. Beni unutma.
Oğlum. Cevdet. İyi misin oğlum?
İyiyim. İyiyim ben, gelmeyin.
Kapıyı açsana oğlum.
Hadi aç şu kapıyı. Nişanı bugün yarın yapacağız. Sıkma canını. Dünyanın sonu değil oğlum. Hadi.
Umut'un silahı boşmuş.
Oğlum. Cevdet.
Cevdet. Aşkım kapıyı açar mısın? Senin yanında olmak istiyorum. Cevdet. Cevdet, ne yaptın sen? Saçların? Aşkım saçlarını niye kestin?
İyi değilim ben Aslı. İyi değilim.
Niye konuşmuyorsun?
Niye geldin sen?
Seni görmek için tabii ki.
Ben seninle bir süre görüşmek istemiyorum Aslı.
Ya niye böyle bir tavır yapıyorsun ki şimdi? Niye bana böyle şeyler söylüyorsun?
Ne söyleyeyim Aslı? Sana baktıkça Umut'u hatırladım ama. Adamı nasıl öldürdüğümün gözümün önünden bir türlü gitmediğini mi söyleyeyim ha? Ne söyleyeyim?
Ya adam zaten ölmek istiyormuş. Oraya boş silahla gelmiş. Resmen kendini öldürtmek için yapmış bunları.
Bu nasıl bir rahatlık Aslı? Sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun ya?
Aşkım.
Aslı, bu nasıl bir rahatlık ha? Nasıl bir rahatlık? Bazen bir maktulün evine gidiyoruz. Eşine, dostuna, karısına diyeceğiz ki oğlun öldü, baban öldü, biri öldü diyeceğiz işte. Ulan düşünüyoruz, biz bunu nasıl söyleyeceğiz? Çıldıracak şimdi. Sonra söylüyoruz. Başın sağ olsun diyoruz. Adam o kadar normal karşılıyor ki bunu. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Karın öldü diyoruz. Nasıl öldü? Ne zaman öldü diyor. Ulan insan bir ağlar değil mi? Ya da bir cinnet getirir. Ya da tansiyonu düşer. Bir şey olur değil mi?
Bunun benimle ne alakası var peki? Sapığım öldü diye ağlasa mıydım? Cennet mi getirseydim? O benim yakınım mıydı?
Bilmem. Benim salaklığım herhalde.
Cevdet bak anlıyorum birini öldürmüş ol...
O biri değildi Aslı. Bir adı vardı. O bir insandı. Bir hayatı vardı. Belki de bu <laughs> hayatını bir yıl sonra tamamen değiştirebilecekti. Belki de yaptığı şeyin saçmalığının farkına varıp pişman olacaktı. Ama her şeyin elinden aldım onu. Şansı kalmadı. Ben onu öldürdüm Aslı. Öldürdüm.
Cevdet daha fazla deşme istersen. O gün orada sen de ölebilirdin, ben de ölebilirdim. Öyle olsa daha mı iyi olurdu?
Sen Aslı ya. Vallahi sen bir git.
Ne diyorsun Cevdet, kendine gel.
Git Aslı. Beni yalnız bırak.
Cevdet.
Amirim.
Benzemişsin lan.
Aynaya bakamadım. Belki bir başkasına benzersem kendime bakmam daha kolay olur diye düşündüm.
Da oğlum, o aynada kendi gözlerine baktığın sürece başka birisine benzemezsin sen. İstediğin kadar <laughs> başını kazıt, benzemezsin. Önce bununla yaşamaya alış sen.
Katil oldum ben amirim.
He. Hoş geldin aramıza.
Sen nasıl açtın? Bana bir yol göster.
Oradan açmış gibi mi görünüyorum? He.
Sen Aslı'yı kovmuşsun.
Aslı beni anlamıyor. Hiçbir şey yokmuş gibi davranmamı istiyor.
Oğlum o kız sadece hayatta olduğun için seviniyorlar.
Umut'u vurduğum an gözümün önünden gitmiyor amirim. Gitmiyor.
Hiçbir zaman da gitmeyecek. Öyle birini öldürmek kolay değil yani. Sen biraz izin yap la. Kafanı rahatlat. Ben izin işlerini falan ben hallederim.
Cinayet var mı?
Ha var.
Beni de al amirim. Belki dışarı çıkarsam kafamı daha kolay dağıtırım.
Oğlum sen dinlen işte ya. Ben hallederim her şeyi. Baksana şu gözlerinin haline. Dağıtmış hepsi.
Uyuyamıyorum ki. Dışarı çıkarsam kafamı dağıtmam daha kolay olur.
Yakışmış la aslında. Kafan şekliymiş yani. Harun. Anası hep sırt üstü yatırmış. Dümdüz herifin kafa. Enseyle kafa bir.
Vallahi tam yumurta kafa gibi oldun ha. Hani kafayı sıyırmış derler ya abi. Bu kafayı sıyırmamış, komple kesip atmış.
İçimden geldi kestim işte.
He. Hayır, Aslı seni görmeye geldiydi herhalde, bu halini gördüyse koşarak uzaklaşmıştır. Ben de kovdun zannettim oğlum.
Aslı beni anlamıyor abi.
He. Aslı seni anlamıyor. Ben de seni anlamıyorum Cevdet. Kimse seni anlamıyor Cevdet. Acaba sorun sende olabilir mi? Bak bu arada kızı üzmüşsün. Git kızın gönlünü al, tamam mı?
Şu anda Aslı'yı düşünecek durumda değilim abiciğim. Kendimi iyi hissetmiyorum diyorum, anlatamıyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Lan o ne demek lan? Aslı'yı düşünecek durumda değilim. Ne demek lan amirim yanında şimdi? He? Nişanı mı atıyorsun? Bak vallahi nişanı falan atıyorsan şu koltuğun boynunu vururum kafana, haberin olsun ha.
Nişan attım falan yok.
He, olmasın nişan attığın. Hayır ya, psikolojim bozuk falan dinlemem, sonra hırpalamak zorunda kalırım ki hırpalarım biliyorsun.
Sus lan sus be sus. Dön önüne.
Nasıl? Aslı'yı aramamışsın da.
Ha.
Oğlum ara lan, ara ara. Kız senden telefon bekliyor, kötü durumda. Biliyorum sen de zor durumdasın, biz de yanında oluyoruz da ara. Araman lazım artık, ara Cevdet.
Sen kötü görünüyorsun lan. İstersen eve git dinlen biraz.
Amirim izin verirseniz ben çalışmak istiyorum.
Sen nişan işini ne yaptın lan?
Bir süre erteledik biz onu.
Aslı biliyor mu durum?
Yok, Aslı'ya daha söylemedim.
Harun da bilmiyor.
Yok.
Senin annenle baban gitti mi lan?
Gittiler amirim. Yani daha doğrusu ben gitmelerini istedim.
Sen kafada bitirmişsin bu işi.
Sen benim ne hissettiğimi anlıyorsun amirim.
Sen sakal mı bırakıyorsun?
Yok öyle cildim dinlensin, havalansın diye bıraktım yani.
Oğlum ben sana söyledim. Sen tipini istediğin kadar değiştirmeye çalış. Bir şey değişmeyecek. Atamıyorsun eğer kafandan. Aslı'ya git, adam gibi konuş bunu.
Haklısınız amirim.
Çık.
Ne oldu? Ne oldu? Sen oradasın, ben burada. İyi mi oldu? Mutlu oldun mu? Senin gibi aşağılık bir herif hayatım boyunca unutmamak zorundayım ya. Sen kimsin ki ben seni hayatım boyunca unutmamak zorundayım? Madem ki ölmek istiyordun, kendi kendine sıksaydın ya. Bana neden vurdurtuyorsun? Özür dilerim. Özür dilerim.
Merak etme, oturmaya gelmedik. Sen Aslı'ya bir süre görüşmeyelim mi dedin?
Aslı mı söyledi?
Oğlum sana ne kim söyledi? Sen dedin mi demedin mi onu söyle bana.
Söyledim.
Bak Cevdet, alttan almaya çalışıyoruz. Zor günler yaşıyorum biliyorum ama bak eşeğe iyice suyu kaçırmaya başladın, haberin olsun ha.
Harun.
Ya ne Harun'u be? Hem sen niye benimle geldin? Niye evde durmuyor ki?
Yaşadığım şey...
Ne yaşadın oğlum? Ne yaşadın? Yaşadığın şey senin seçtiğin meslekte var. Bunu seçerken düşünecektin bunları yaşayacağını.
Ben diyorum ki sana, sonra konuşsak daha iyi olmaz mı Harun?
Niye daha sonra konuşuyorum? Bulmuşum konuşuyorum işte. Ben sana ne dedim Cevdet ha? Kız kardeşimi üzersen beni karşında bulursun dedim mi demedim mi? Oğlum kız her gün evde ağlıyor lan ağlıyor. Ne yaptın sen kıza? Hayır bak arıyorsun adam akıllı barışıyor mu? Ne yiyorsan yiyor sonra bana haber veriyorsun. Gerisine karışmam.
Sen zaten ayrılmamızı istemiyor muydun?
Lan oğlum o nişan muhabbeti olmadan önceydi. Artık geri dönüşü yok.
Sen evleneceğin kızı nikah masasına bırakıp kaçmamış mıydın?
Ne alakası var be şimdi benim nişanlımla bırakıp gitmişim ne alakası var onunla? Hayır sen hem ayrılmalarını mı istiyorsun?
Ben öyle bir şey mi söylüyorum yani? Tabii ki de öyle bir şey söylemiyorum Harun. Ben diyorum ki bırak onlar kendileri karar versinler. Hem çocuğu görmüyor musun ya? Kendini toparlaması lazım. Bak ben Aslı'yla konuşurum tamam mı? Anlatırım durumu. Hadi ne olur gel hadi gidelim.
Sağ ol Eda.
Ha süper oldu ha. Ha ikiniz birleştiniz bile benim kız kardeşimi ortada bıraktınız daha iyi oldu.
Saçmalama Harun.
Ben iyi değilim abicim. Anlatabiliyor muyum? İyi değilim.
Abi deme lan bana ben senin komiserinim. Komiserim diyeceğim bana.
İyi değilim komiserim.
İyi. Süper oldu. Sen zaten bir kere benim yanımda ol, bir kere benim arkamda dur. Şu dişimi kıracağım, şu dişimi. Böyle daha iyisin.
Aslı ben çok düşündüm. Ama bir şey değişmedi.
Bana bakınca hala onu mu görüyorsun yani?
Evet.
Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bak anlıyorum seni. Yani böyle mutlu olamayacağını ben de biliyorum. Çok bencilce davrandım. Ama beni hala sevdiğini de biliyorum. Sen kendini toparlayana kadar bekleyeceğim.
Özür dilerim.
Önemli değil.
Özür dilerim.
Önemli değil. Ben sadece senin için ne yapabilirim diye düşünüyorum.
Sen bir şey yapamazsın.
Komiserim ikidir anlatıyorum. Ortaklığımız bitti. Eyvallah kavga da ettik. Yalnız öldürmedim.
Ya tamam arkadaş sen öldürmedin la. Ben onu mu soruyorum sana? He? Ben diyorum ki seni şüphelendiğin müphelendiğin kimse var mıydı? O kadar iş yapmışsınız beraber ortak. Ne bileyim anlaşamadı birileri vardır, bir şey olmuştur. Onu anlat bana.
Vallahi pis işlere Arif pek bakmazdı. Ben bakardım. Benim başıma gelmediğine göre onun hiç gelmemesi lazım.
Ne biçim işlere bakıyormuşsun sen? Anlat bakayım.
Aldatma, kıskançlık, arkadan iş çevirme falan.
Tokmak.
Yani.
He.
Katil bu mu?
Dalga mı geçiyorsun lan sen bizle? Bu davayı biliyor musun?
Tamam amirim kızma, biliyorum.
Ne biliyorsun?
En son bu işi almıştı Arif.
Sence Arif'le kavga ettiğinin ertesi günü öldürülmesi normal mi?
Arif'le 3 gün önce kavga ettik. Ondan sonra da bir daha görmedim.
Cinayet saatinde neredeydin sen?
Bir adamın peşindeydim.
Şahidin var mı?
Yok, yalnızdım.
Yalan söyleme lan, yalan söyleme lan!
Şşt, tamam öf. Ceco. Telefonum çalıyor lan. Tamam oğlum. He abi.
Ne yaptınız lan?
He. Ya Cevdet işte içeride adam sorguluyor. Ben çıkarken en son sert yapıyordu.
He, ben bir sorgulayayım la şu herifi. Adamlar beraber ortak dosyaya bakmışlar la.
He.
He.
İyi ben büroya gidiyorum o zaman.
İyi hadi.
Tamam. Dışarı çık. Dışarı çık!
He.
Ulan sen bizden bir şey saklıyorsun. Sen bizden bir şey saklıyorsun da.
Komiserim yemin ederim saklamıyorum.
Ben şimdi gidiyorum. Birazdan geri döneceğim. Sen düşün. Anladın mı? Düşün. Amirim, hani siz beni anladınız değil mi? Ben demin içeride yani otoritem sarsılmasın diye şüphelinin karşısında sizi denk geldi. Öyle yapmak zorunda kaldım yani.
Ya anladım ben, anladım.
Sağ olun amirim.
Bir daha yaparsan...
Ha, anladım amirim.
Abi sen artık içme yapma.
Ya?
Abi senin karaciğerler bitti, kendin söyledin içme.
Sanki sizinki çok sağlam. Siz de içmeyin o zaman.
Tabii sağlam abi. Allah aşkına senin bünyen, benim bünyem bir mi? Bir baksana benim ciğerler kaldırıyor, seninki kaldırmıyor. Niye? Zayıfsın. Zayıf olduğun için kaldırmıyor bence.
Oğlum bu işin zayıflıkla ne alakası var? Zayıflıkla alakası olsa bizim bu adamı 40 defa gömmemiz lazım. Şu tipe bak.
Bakıyorum. Vallahi gömerdik ha, doğru söylüyorsun. Oğlum senin ne acayip bir bünyen var la. İçiyorsun içiyorsun sarhoş da olmuyorsun. Ne kadar saçmasın sen.
Ya gevşek gevşek konuşup durma. Bir şey olmaz abi, sen içmene bak ya.
Amirim ben müsaadenizi isteyebilir miyim?
Hayırdır la, sen de mi karaciğer pert?
Yok ya. Aslı'yla buluşacağız da.
Hı. O zaman git la git.
İyi akşamlar.
Oo. Nereye gidiyorsun?
Şurada ileride bir kafede buluşacağız. Gel istersen.
Yok ben girmem, sen git.
Nasılsın Aslı?
İyi. Sen?
İyiyim.
Sevindim.
Aslı bu son süreçte ben seni biraz yordum. Üzdüm de.
Sorun değil.
Kusura bakma. Gerçekten seni üzmek istemezdim. Hem sadece seni de üzmedim aslında. Aileni de üzdüm. Anneni, babanı, herkesi yani.
Cevdet diyorum ya, sorun değil. Sen iyi ol yeter.
Ben seni çok düşündüm. Yani bizi düşündüm. Gerçekten ikimizi ne yapacağız, ne olacak?
Cevdet, yer değiştirelim mi?
Ne oldu?
Bak söyleyeceğim ama kızmayacaksın.
Niye kızayım aşkım?
Senin tam arkanda bir tane çocuk var. Durmadan bakıp duruyor. Bakma. Çok rahatsız oldum. Yerleştirelim mi?
Olur. Gel. Dön lan önüne. Önüne dön lan! Ne diyorduk aşkım?
Ne oldu? Niye çağırdın?
Görmek istedim seni Aslı. Aslı ben uzun uzun düşündüm ve sonunda bir karara vardım. Benimle evlenir misin?
İyi de Cevdet, sen zaten bana bu soruyu sordun. Ben de sana evet dedim. Biz zaten evlenecektik.
Öyle değil Aslı. Hiç kimseye söylemeden. Ne annemize, ne babamıza, ne abilere. Sadece sen ve ben. Gideceğiz, nikaha basacağız. Var mısın?
Ne diyeyim ki Cevdet? Yani böyle bir anda nasıl cevap vereyim ki ben sana?
Tamam. Sen biraz düşün. Ben kararını beklerim. Olur mu? Ne oldu Eda? Niye çağırdın beni?
Gelsene Cevdet içeri.
Söyledim mi?
Söyledim. Sakin sakin konuşacaksınız değil mi?
Tabii canım, sakin sakin konuşacağız.
Harun!
Ha?
Harun!
Lan oğlum kafayı mı yediniz lan ha? Siz kafayı mı yediniz? Gören duyan da sanki annem babam vermedi, gittiniz zorla nikaha bastınız, kaçtınız zannedecek. Hayır derdin ne derdin? Derdini söylesene bana. Annem razı, babam razı, ben de razıyım. Daha ne? Ha madem böyle bir mallık yaptınız, o zaman annemle babamın onayını almadan aynı evde yaşayamazsınız, tamam mı lan? Ha? Bak baban öyle, anladın mı? Annemle babamın onayını almadan yaşayamazsınız. Sonra <laughs> diyorsanız yiyin.
Ha tamam, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Lan çakal. Ne yaptın ne ettin evlendin ha vallahi.
Bana kalsaydı ben onları süründürürdüm de bana kalmadı bana. Siz yatın kalkın babama dua edin.
Aa, babam iyiymiş. Annem aradı bugün. Kahveye bile gitmiş.
Gider. Babam kahveye gider. Tak solun koluna gitsin kahveye zaten.
Emre nerede la, kayboldu bebe?
Vallahi ben bilmiyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum. Amirim de bugün biraz sinirli gibiydi ha. Bu Emre izin mizin almadı ya. Bana şey dedi. Git dedi Emre'yi bul dedi.
Allah Allah.
Ha.
Memleketine mi gitti lan acaba?
Memleket?
Bu Bulgaristan göçmeni falan ya oralara mı gitti acaba?
Göçmen mi lan?
He.
Ben bilmiyordum ha.
Sen bir şey mi biliyorsun Eda? He? Bir sus pus oturuyorsun, ne oldu sana, bir şey mi biliyorsun?
Biraz.
Nasıl biraz? Ne biliyorsun ya söyle.
Emre ile Şule çıkıyorlar.
Ne?
Yok artık.
Nasıl ya?
Oha! Burnumuzun dibinde ha?
Lan sen ne oha diyorsun lan? Sanki sen bizim burnumuzun dibinde değildin.
Abi bu Emre yeni gelen arkadaş mı?
He.
E bunlar nasıl tanışmışlar?
Bir barda karşılaşmışlar.
O nasıl tesadüfmüş ya?
Ya ben de anlamadım ki nasıl bir tesadüf.
E sen nereden öğrendin?
Geçen gün Şule gelmişti ya büroya. O zaman söyledi. Bana bakın, amirime hiçbir şey söylemeyin olur mu?
He. Amirim öğrendi mi acaba?
Olabilir, Şule söyleyeceğim diyordu çünkü.
He işte. Dövmek için mi arıyor? He?
Dövmek için arıyordur oğlum. Erkek adam döver. Ha ben de Cevdet'i dövdüm. O zaman bana artistlik yaptınız. Ne oldu?
Lan aynı şey mi bu ya?
Lan tabii aynı şey. O da mesai arkadaşı, bu da mesai arkadaşı. Bak mesai arkadaşı.
Aynı şey mi abicim? Aynı şey mi? Biz evlendik, evlendik.
Ha iyi deriz.
La bir sus oğlum ya. Oğlum amirim öğrendiyse onun için arıyor olabilir lan.
Vallahi bugün buraya da gelmedi. Bir işim var dedi. Acaba bu Emre'yi bulup öldürmüş olmasın?
Yok artık, daha neler.
Aşkım, biz artık kalkalım mı?
Yok be. Ne oluyor ya? Nereye kalkıyorsunuz hemen? Oturun yemek yiyin, daha yemeğiniz var.
Harun bırak gitsinler.
Ya nereye gitsinler? Oturacaklar, oturuyorlar. Bak yemekleri var. Daha neler var Aslı önünde.
Hızlı aşkım.